Evet. Atele, atele, atele. Bitti benim evim.
Çok güzel olmuş. Eline sağlık.
Ama bitmedi daha.
Evin sağlam oldu mu Armin? Kurt gelirse? Kurt ne diyor gelince?
Sağlam olmadı.
Peki kurt gelince ne diyor?
Ben onları öldürebilirim.
Nasıl? <laughs>
Böyle duvara yapıştırırım onları. Onlar ölür. Ben onları duvara yapıştırabiliyorum.
Lina, kurt senin evine gelirse ne olur? Ne olur?
Ben de top döverim. Bol döverim.
Ölür mü?
Evet.
Sağlam oldu mu eviniz?
Evet. Aa, benim evim sağlam olmuş.
Kurt gelince ne diyordu? Üflerim.
Ben onu üflerim ve beni içeri ısırırım.
Aferin kızım.
Böyle buraya çok kötü olur.
Çok kötü vurursun.
Onu duvara yapıştırırım.
<gasps>
Çok acır canı.
Evet. Sen onu öyle vurursan tabii ki çok acır.
Artık burası benim kedimin evidir.
Tamam.
Evet, bizim kedim evet.
Kurt gelip sizin kedinizi yerse?
Ben onu döverim. Hem de ben onu duvara yapıştırırım benim. Benim de kedim yemem.